Hepimiz dünyanın en tırsak insanlarıyız. İrem hariç. İrem hariç olabilir. O yüzden çok heyecanlıyım. Şu an hemen giriyorum.
Galiba
Kapatıyor.
Kapıları
Kalk sen kapat kız, koskoca İrem diyecek kapı.
Ay inanamıyorum. Ya
Aa, böyle mi?
Tamam aşkım.
Oyun boyunca cep telefonu, ışık sistemini kullanmayacaksınız. Hazır olun.
Kapı var burada, kapı var burada. Kapı var ya.
Demek içine bak.
Ay çok korkunç.
Sınıfta elektrikler gitmiştir. Aldım abla. Ay ben şimdiden çok keyiflendim. İlk 6 dakikası daha hiçbir şey olmadı.
Tüyüne kılına epilasyona. 4 taneli bu. Bu 2. Bu kaçtı? 8. Bu Ne beşi lan?
5 değil mi?
Tamam.
Sayıya dikkat et.
Bu bir dakika.
4 mü? Arkamdan gitmeyin.
Bir o bir. Bir bu, bir bu.
7 mi?
Bak bir.
Evet.
Ya ben ilk rakamları unuttum. Kaçtı?
2, 8.
Yok yok bırakmayın ama ne yapalım ya?
Ya şimdi İrem Derici'nin yok oluşuna bakın. <laughs> Yani bu şöyle yapılabilir. Çok ciddiyim bak. Bekle.
İşin yok Bırakmayın ama ne yapalım ya?
Bekle. Bak ben <laughs> 2020'deki felaketler.
Bayağı titriyorum.
Ay.
Yukarıdakinin hangisiyle uyuşuyor?
Ne diyor?
Ha, ne oldu?
Ya bir şey diyeceğim. Çok sert hareket ediyorum.
Ne oldu?
Çenem çıktı.
Bileğim kırıldı.
Ay.
Diyorum. Kız kırık. Bak yok. Yemin ederim yok.
Ne oldu?
Durun abi.
Geliyor abla.
Ay gölgenmiş kız.
3, 1. Bu nasıl 3 ya? Oğlum bunları boşuna mı koydular buraya? Buraya da bakın.
Ondan bakın.
İnadına bana yaptırırlar.
Çevirmeye devam et.
Evet.
İnşallah o elin kolun bana denk gelmez.
Arkadan geliyor bak. Bak arkadan geliyor bak.
Çıkalım.
İlerle.
Yürü çabuk. Ama bir dakika.
Dedim.
Burada bir kilit var.
Yaz kızım 5 kilo çimen.
Ben yapın bakayım.
Yaz kızım 2 kilo çimento.
Şey ne yapacağız peki?
Sandığın üzerinde.
Ay bu da tepemde ya.
Bir dakika, neymiş?
Sandığın üzerinde kazılmış yerlere.
Evet.
Bu çökecek burası.
Evet bu arada.
Çatıdayız şu an bildiğin.
Bayağı çatıdayız.
Burası çöker.
Mahmut Hoca Hababam sınıfını sigara içerken basıyor diyor, bu o sahne değil mi? Ay İrem Derici'yi bir kez daha bir yerden bir yere yuvarlanırken görmeye gerçekten tahammülüm yok.
Yer mi? Evet.
Yok artık.
Her türlü halı kilim travel. Çek. Çek.
İnanamıyorum.
Aa yatak.
Ay ne olacak ki?
Kardeşim ayrıldı yeter.
Boğuluyorum. Ay biri geliyor. Bu ne ya? Sis atma oç. Yeter artık.
Ya bu nasıl bir korku evi ekibi, kafayı yiyeceğim. Ölüyorum abi, gerçekten ölüyorum.
Allah Yukarıda bak, yukarıda bayağı.
Ne oldu?
Arkadan biri geliyor.
Nasıl yani?
Ne oldu?
Vallahi dur.
Ya ben gene... Ya neden? Neden İrem Derici'nin <laughs> İrem Derici gene yerde?
Lan sen de çek.
Ne oluyor? İrem iyi misin deyip hiç hareket etmemeleri peki bir daire halinde. Gidiyor.
Ay bakamam.
<laughs>
Ay yapamam yapamam yapamam. O köşede biri duruyor.
Öleceğim. Öleceğim. Pelinyonlarım hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Hayır sakın.
Sırlar odası.
İrem. İrem Derici'yi yok.
Parçaları çatı katından ve diğer odalardan toplayıp
Ay.
Ay
aşağıya getireceksiniz.
Sen böyle bir şey yapmam ben.
Ne dedi?
Çatı katından ve diğer odalardan bunun parçaları.
İkiniz birlikte.
Ben yapamam aşkım, ölürüm ben, anlıyor musun? Ölürüm, ölürüm.
İsterseniz bana bir şeyi 100 kere söyletmeyin.
Abla ne toplayacağız onu bile hatırlamıyorum.
Dost gibi dost Kerimcan Durmaz. Bak bak İrem Derici'yi nasıl alıp adamın önüne attı.
Çık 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 çık.
Ay ne oluyor şu anda? Ay şu anda. Allah'ım.
Benim de zincirim var lan.
Zinciri koparıp aldık dövdük onu, ne dersin?
Kopar.
Sıçtık ağzına.
Kır zincirlerini diye.
Gel aşka kalalım seninle diye. Şunu aldık.
Ay o şarkıyı da çok seviyorum.
Gel lan buraya.
<laughs>
Buraya gel. Abla ne diyor ya? Dur bekle bekle.
Öldük karanlıkta.
İşte ultrasonda <laughs> görüntülenen ikiz bebekler. Ay.
Burada mahvettiler.
Niye mi bağırıyorlar? Birisi senin üzerine zincirle koşsa ne yaparsın? Ne yaparsın? Şarkı mı söylersin birisi üzerine zincirle <laughs> koşsa? Aurela'ya çok teşekkür ediyorum 100 bitlik destek.
Bir artık.
<laughs> Altı. Ya Allah'ım. Öf. Öf Allah'ım ya Rabbim ya. Biz altı öyle bir fırlattı ki oraya.
Dışarının soğuğu. Ben buradan çıkıyorum bak.
Ay sonunda. Allah belanızı versin diyor.
İrem Derici'yi unutmayın, onu da alın.
Baş mı kaldı?
Ter içindeyim ben.
Abla Fatma Gül'ün suçu ne?
Yalvarıyorum size lütfen bir kere Resident Evil 7 ya da Outlast 1 hepiniz sırayla böyle bir çok süre de değil yani. Bir saat falan oynayın, yalvarıyorum. Bak yalvarıyorum ne olur. Çok sevgili YouTube, sizler de buraya kadar gelmiş olun. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım hoşunuza gitmiştir efendim. Eğer ki beğendiyseniz beğenmeyi, kanala hala abone değilseniz de lütfen abone olmayı unutmayın. Biz Twitch'te beraber sizleri çok çok öpüyoruz. Kendinize dikkat ediyorsunuz. Bye bye.